Merhaba arkadaşlar.
Doğru doğru. Yani umarım alabilmişsiniz.
<coughs> Bugün sizlerle BlocKADE üç bölüm iki oynuyoruz.
Onlar benim için.
Kerem oyunda bu arada.
Yani onlar hayattalar. Siz onların izin eksikliğini yetiştirdiniz.
Arkadaşlar Kerem oyundan Blockade duymayan olduysa diye bir daha söyledim.
Yedi gün gerekli izinleri almayınca ölmeleri gerekmiyor mu? Ama tankın işi büyüyor. Ekibin cevaplaması isteyen binlerce sorudan biri de
Evet arkadaşlar.
Aa, bunu da tanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Belgelemesi için bir keşif seferi organize edeceğim.
Hmm. <laughs> Gördünüz mü? Çok manyak.
Fosil kayıtları. Ha,
Düt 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 düt.
ne demek bu? Yani insanlar?
Arkadaşlar Minecraft'ın silahlı olanı.
Evet. Hayvanlar orada olduklarını bile anlamayacak. Çok sessiz. Sadece gözler ve
Manyak bir şey. Unturned da diyebiliriz.
Uydu görüntülerimiz hayvanların çok bölgesel uzaklarını gösteriyor.
Onların silahlı olanı.
Dinozorlar adanın iç
Çatışıyorsunuz. Tanklar bile var yani. O kadar efsane.
dışarıda merak etme. Aynı hataları yeniden Hayır, sen, sen yine hatalar yapıyorsun.
Tankın olması ne kadar efsane lan.
Ha, ha, tamam.
Lan çık.
Dinozorlu bir ada daha var.
Heh. Böyle kazabiliyoruz. O yüzden Minecraft diyorum.
Oraya insanları göndermek istiyorum.
Yoksa Unturned diyeceğim.
Sen de Doğru mu? Peki buna ikna ettiğin dört hacı kim? Aslına bakarsan onları ikna
Maviler. Öl. Öl. Öl pislik.
ben olmayacağım.
Bir tank alamadık ya. Şu şu benim benim bırak. Lan!
Bir fosil bilimci
Hayat boyu malsınız.
belki dördüncü sen
Ben de beklerim lan. Tank alasıya kadar.
Peki o kazadan bir
<laughs> Lan!
Elbette bundan kurtulmak için bölgesini
Lan oğlum sizi vururum lan. Vururum lan. Vururum. Parçalarım buraları.
planlıyor. Onları bugüne kadar durdurdum.
Kırsana.
Ama ne kadar daha durdurabilirim bilmiyorum.
Ha buraları. Kırılmıyor.
Bak,
Sen bana şurada bir hadi bir hadi. Hadi tank.
gezisindeki yanlışlıkla
Tank. Tank bekleyeceğim.
orada yakalandı. Ama yönetim kurulu olayı ve şimdi
Ses de çok süper arkadaşlar. Evet.
ya
İlk defa tank kullanıyorum.
desteği alabilmek o hayvanları doğal yaşam alanı
Ses kısalım. İlk defa tank kullanıyorum.
yani
İyi kır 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 kır.
Yani
Evet gelin. Güm. Lan neredesin? Hayvan. Hasarlıyız.
Halen inşaatı devam etmekte. Yakın bir süre sonra inşallah onları tamamlayacağız.
Abi.
Bir de sarı renkliler var. O sarı renkliler de henüz proje aşamasında devam ediyor. Söylemiş olduğum gibi toplam seksen yedi adet projemiz var.
Olmuyor. Atılmıyor.
Bu seksen yedi adet projede
Hızlı. Hızlı.
Müsait olacaksınız efendim.
Hızlı. Hızlı gidelim.
İş değil teyze. Kızarmış mı? Önce büyük
Atar atar gider gider.
Pek yok.
Lan oğlum onu vur bak. Vur. Ölürüz. Gömdüm.
Böyle bayanlar.
Hadi bir daha. Bir daha. Ve tank parçaladık. Ya!
Çarşamba akşamı.
Oğlum kim bana karşı çıkıyor lan? Mal. Salak. Tanka karşı çıkılır mı abi ya? Açıl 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 açıl. Aa! Bu ne? Eh! No, dön. Adam gibi dön.
Vahşi kardeşleri öldürdü, rehineler kurtarıldı. Yahudi marketindeki operasyonda
Hmm, kır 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 kır. Kır. Hayır ölürüz. Vurma. Diyor dedim. Lan boş ver. Böyle daha iyi. <clears throat> Biz yeniyoruz.
Çözemedim davayı.
üç yüz dokuz. Onlar yeniyormuş lan. Tamam şimdi çaktım. Onlar çok az bir farkla yeniyor. Bir fark.
Neyse ki yolları kesişmedi de
Onun ya kasma. Hadi lütfen. Kasma da alalım. Evet beyler. O beş yüz olsun. Oyun bitsin. Video bitsin. Okey.
silahını düzeltmek istedi ama
Gider gider. Hadi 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 gel gel.
bağlı sekizinci polis memuru eşiyle birlikte asansöre indi.
Öl. Öl lan.
Ardından da kendisini rahatsız eden silahı düzeltmeye çalıştı.
Nereye gitti o?
Tabancayı yeniden kılıfına koymaya çalışan polis silahı ateş alması yaralanıp yere düştü.
Artist.
O anları asansör kamerası görüntüledi.
Yeah. Hayır. Ha, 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 ha.
Polis yarasını tutarken panik geçiren eşi
Birinden kaçıyoruz, birine yakalanıyoruz.
hastaneye kaldırılan yaralı polisin durumunun iyi olduğu belirtildi.
Ben aç. Haha za mallar.
Deve güreşlerinde hayvan
Hızlı. Hızlı gel. Hızlı gençler, hızlı hızlı hızlı. Kurma lan. <laughs> Lan sen kime şekil? Hadi bir daha. Lan! Nasıl olur? Hayır, kabul etmiyorum. Al. Al. Alın onu lan. Açıl. Nasıl yani? Nereye gider? Aynen böyle.
Havaların soğumasıyla birlikte grip vakaları da artmaya başladı. Peki gripten korunmak için neler yapılması gerekiyor? Bu mevsimde yapılmalı.
<laughs> Bana karşı çıkıyor.
Grip vakalarında artış yaşandığı söyleniyor. Var mı sizde herhangi bir rahatsızlık? Daha yeni kalktım ben. Bir hafta yattım. Şu an için herhangi bir salgın söz konusu değil. Ancak grip vakaları hızla artmaya başladı. Hemen size soralım nedeni.
<coughs> Daha tanklar sorunlu.
Grip mevsimi şu anda kış ayları. Sebebi de kapalı ortamlarda bulunmak insanları fazla. Yok, bu kış ben hiç rahatsızlanmadım.
Mal.
Herhangi bir tedbir de almadım. Aşı falan da olmadım.
Hepiniz de mi öldürsünüz?
Beslenmeye falan dikkat ediyor musunuz? Ediyorum. Gripin belirtileri de önemli.
Hepiniz de mi?
Belirtileri zaman zaman soğuk algınlığıyla da karıştırılabiliyor.
Hey sen oradaki yanacaksın.
Gripal enfeksiyonlar e, influenza virüsüyle oluşurlar.
Yanacaksın. Yanacak. <gasps> Tank. Ulan tank.
E, daha çok e, vücudu tutar, sistemik yani e, burun akıntısı, boğaz ağrısı, geniz akıntısı, kas ağrısı, genel vücutta kırgınlık, halsizlik gibi.
Birinciyim. yirmi on yedi ama kötü. Skor kötü abi. Denizde kum bizde dalga.
Soğuk algınlığı e, daha çok e, sadece böyle hafif bir akıntı, genel durumu çok bozmaz.
kırk dörde yirmi oynuyor ama ben daha yeni girdim oyuna. O yüzden.
Gripten kendimizi nasıl koruyacağız?
Bir tane daha var. Frenetic Gamer.
Düzenli uyku, erken yatıp erken kalkmak. Dinleniyoruz yani evden dışarıya çıkmıyoruz.
Adam on bir on üç gidiyor.
Mutlaka C vitamininden zengin beslenmek, protein yeşil sebze ağırlıklı.
Rezalet. Benimki de rezalet.
Allah'a çok şükür ben hiç grip olmam.
İyi değil.
Şu anda da öyle bir vaka yok, ailede de yok, kimse de yok. Peki bunu neye borçlusunuz? Nasıl önlem alıyorsunuz da grip olmuyorsunuz?
Lan iki dakika binelim dedik.
Vallahi sağlıklı beslenme diyeceğim.
Laktan gidilmiyor. Atar atar gider gider.
Grip tedavisinde bilinçsiz antibiyotik kullanımı ise oldukça sakıncalı. Aslında griplerde biz antibiyotik yazmıyoruz, önermiyoruz.
Evet beyler.
Çünkü viral enfeksiyonlarda antibiyotiklerin hiçbir etkisi yok.
Evet.
Ancak Bir komplikasyon gelişirse, bir akciğer enfeksiyonu gelişirse, vesaire bu gibi durumlarda antibiyotik eklenir.
Ama arkadan da aldım değil mi? Lan oğlum.
Torunuma, kendime, çocuklarıma e, her sabahleyin balla zencefil karıştırıp veriyorum.
Niye kase atıyorsun? yirmi bir oldu adam ya.
Öyle savunuyorum. E, kolluyoruz. Yani daha dikkatli oluyoruz. Kalabalığa girmeye, girmemeye çalışıyoruz. Grip aşısı için ideal dönem Eylül ve Ekim ayları.
Atar atar gider gidiyor.
Ancak uzmanlara göre şu anda da grip aşısı yaptırmak mümkün. Grip enfeksiyonluysanız, şu anda enfeksiyonunuz varsa kesinlikle aşı yaptırmamanız gerekiyor. Yeni yapılan araştırmalara göre bu mevsimde de yapılabileceği söyleniyor ama biz daha çok yine de ikinci ayda yapılmasını
Lan oğlum hep kase, hep kase.
İstanbul'da denizin havadan daha sıcak olması eşine ender rastlanır bir doğa olayını yaşattı bugün. Boğaz'da suyun üzerinde oluşan buharlaşma sabah köprüden geçerken boğaza bakanları şaşırttı.
<gasps>
Kar yağışının bittiği İstanbul'un beyaza bürünen halini ise helikopter kamerası kaydetti.
Adamın kafaya atıyordum. Güm. Ne lan bu? Atar atar giderim.
Hava buz gibi ama deniz çok daha sıcak.
Arkadaşlar beş yüz olmadan ben bile çıkarım yani.
Öyle olunca da Boğaz'da işte bu manzara oluştu.
üç yüz kırk iki daha. Allah'ım ya.
Boğaziçi Köprüsü'nde kaydedilen görüntüde denizin üzerindeki buharlaşma herkesi şaşırttı.
Lan ne?
Son derece ilginç bir manzara oluştu şu anda Boğazı'nda. Sıcaklık farkından dolayı denizin üstünde değil, denizde ise kaynar su gibi buhar tutmaya başladı.
Allah'ım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. <clears throat>
Eşine az rastlanır olay fantastik filmlerdeki büyüleyici sahneleri andırıyordu. Bu da İstanbul'un kar yağışının ardından bugün çekilen havadan görüntüsü.
İkilesem mi?
Helikopterden kaydedilen görüntüde çatıların hala beyaz olduğu görülüyor.
<clears throat> Arkadaşlar videomuz burada biter. Abone olmayı unutmayın.